Suray, doğru söyledim değil mi?
Evet.
S ile. Hoş geldin Suray.
Evet. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
Evet.
Serkan için.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasınız?
23 yaşındayım.
23.
Evet.
Anladım. İstanbul'un neresinden geliyorsunuz?
Efendim?
Neresinden geliyorsunuz İstanbul'un?
Neresinden?
İstanbul'un neresinden?
Avrupa yakasından.
Anladım. Ne iş yapıyorsunuz?
Kuaför.
Kuaförsünüz.
Evet.
Anladım. Kıskanç mısınız?
Evet, kıskancım.
Çok mu?
Çok.
Sizi buraya getiren ne oldu peki?
Beni buraya getiren sizin kararlarınızın arkasında durduğunuz, verdiğiniz kararın sonuna kadar gidiyorsunuz.
Dışarıdan beni nasıl gördünüz yani nasıl buluyorsunuz?
Dışarıdan nasıl buluyorum? Ki var, otur yani. Şu an çok heyecanlıyım biraz.
Yok, sorun yok ya. Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
İki kardeşsiniz.
Evet.
En büyükleri sen misin?
Evet.
Anladım. Annem babam biliyor mu buraya geldiğini?
Efendim?
Annem babam biliyor mu buraya geldiğini?
Biliyor.
Benim için ne düşünüyorlar peki?
Senin için ne düşünüyorlar? Yani annem olumlu bakıyor.
Baban?
Ya babam memlekette olduğu için, annemle babam ayrı olduğu için
Ha, anladım. <clears throat> Hayvanları sever misiniz?
severim.
Özellikle bir hayvan var mı?
Yo.
Genel olarak bütün hayvanlardan hoşlanıyorsunuz yani.
Aha, evet.
Anladım. Peki evlilikten beklentiniz nedir?
Yani her kız gibi böyle mutlu olmak. Ondan sonra.
Evet. Mutlu olmak.
Ya biraz heyecanlıyım yani konuşamıyorum şu an.
Heyecanlısınız.
Evet.
Anladım. Biz yorum alalım ya.
Alalım yorum. Kim yapmak ister yorum?
Buyur Demir abi.
Şimdi kardeşim heyecandan herhalde olsa gerek kendini ifade edemedi. Sen de nedense bir bugün soru sorma şeyini azalttın.
Ben de bugün sıkıntı var ya.
Başka bir şey mi var? Bir sıkıntı var mı? Bir sorun mu var?
Yok. Karnım aç sadece. <laughs> Diyetteyim de.
Yani şimdi insanın aklına şu geliyor tabii. Serkan böyle ilgisizse eğer gelen talibine, paravanın arkasındaki talibine acaba kafada bir şey mi var diye düşünür.
İlk defa böyle oluyor abi.
Ekran başındaki seyircilerimiz de öyle düşünebilir. Biz de loca olarak öyle düşündük
Yok canım ya.
Evet ben de fark ettim.
bir anda.
Bugün bir durgun, ben de sordum neyin var diye.
Diyorum ya diyetteyim Zuhal Hanım, elim ayağım titriyor açlıktan.
Ha ondan.
Ondan başka hiçbir sebebi yok.
Ama o zaman gelen talibinin mi
Tabii o günlük 8500 kalori aldığı için şu an onun eksikliğini yaşıyor.
<laughs> Tansiyonu falan düşüyor ara ara.
talibine karşı biraz şey oluyor.
Yok ben soru soruyorum da hanımefendi
Heyecandan o da.
bayağı heyecanlı.
Suray nerelisin aslen?
Türkmenistan.
Türkmenistan. Ne zamandır buradasın?
7 senedir buradayım.
7 senedir de burada.
Anladım. Bir Muhammed'le Uğur falan da yapsın ya. Mehmet Ediz falan da yapsın.
Tamam yorum yapın diyor.
Şimdi
Yo abla işte. Özür dilerim Uğur, sen devam edebilirsin.
estağfurullah, kusura bak.
Devam edebilirsin vallahi.
Tamam hadi biriniz başlayın da.
Tamam, ben başlıyorum o zaman. Serkan, sen gerçekten bugün farklı bir durgunluk var sende. Sebebini tam anlamadım ama ben olumsuz görüyorum çünkü hanımefendi de kendini tam olarak ifade edemedi. O da biraz sanki bir tık geri duruyor gibime geldi benim. O yüzden olumsuz görüyorum ben.
Huriye senden de yorum isteyelim.
Kendi kararı Zuhal abla, bilmiyorum.
Olur mu dersin sence?
Gönlü severse tanısın.
Evet. Evet Mehmet Ediz.
Yarım kalmıştı abla. Abla gerçekten Serkan'ın şu anki halini söyleyeyim ben yorum haricinde. Diyette olduğu için abla dün de söyledi bize hatta. Ufak bir şaka yapmıştık. Yapmayın dedi, bak kaldıramıyorum dedi diyetteyken böyle şeyleri dedi. O yüzden suratı asık abla. Ama olumsuz görüyorum abla ben.
Yani ciddi ciddi söylüyorum, gerçekten dışarısınla veya burayla alakası yok. Gerçekten öyle. Hani açlıkla <laughs> savaşıyorum şu anda. İdmanlara da başladım omuzum geçtiği için. Sırf onunla alakalı geçti çok şükür.
Geçti mi omzun? Geçmiş olsun.
Sırf gerçekten onunla alakalı.
Kolay gelsin, zordur. Bilirim.
Başka bir şey yok yani.
Senin halinden en iyi ben anlarım. Evet ben de diyet yaptığım için. Evet Muhammed.
Ben şey söyleyeceğim. Aslında çok iyi birbirinize sizi yani birbirinizi tanımak için çok soru sormadınız.
Daha doğrusu ben sordum da heyecandan cevap veremiyor ama.
Aslında o zaman onun heyecanını biraz yenmesi için sen biraz böyle konuş ya da çaya çıkıp güzel bir konuşma yaparsanız birbirinizi daha iyi tanırsınız diye düşünüyorum ben.
Peki bir hediyemiz varmış sanırım. Kulaklığıma söyledi arkadaşlarım. Evet. Ercan kutu. Güzel şık bir kutu. Eminim içindeki de çok güzel bir hediye. Ağır mı? Yok.
Gönderen kişi.
Ne? Kayınvalide adayından geliyor. Aa, bunu da gördük. Bir kayınvalide göndermiş bu hediyeyi sevgili seyirciler. Damata mı göndermiş, geline mi göndermiş sizce? Kayınvalidelerle iyi anlaşırım diyor Muhammed. Ha Uğur? Sen de sever mi kayınvalide aday?
Vallahi beni bir şey söyleyeyim mi? Dışarıda herkes kendi oğlu evladı gibi görüyor beni.
Ama bu kayınvalide görmemiş. Ziya abi, kayınvalidenden sana müstakbel. Bir mikrofon verin. Ziya abinin pilatesinden çok etkilenen bir hanımefendi. Kızımı Ziya Bey'e vermek istiyorum.
Zannetmiyorum Zuhal Hanım ya.
Neden?
Vallahi ne bileyim ben ya. Allah yarı.
Çiğdem Hanım nerede?
Çiğdem Hanım kaybı gelmedi bu bunlara.
Allah Allah, en son bu danstan dolayı olabilir mi?
Evet. Bilmiyorum yoruldu mu ne etti acaba ya?
Son halayda biraz şeydi.
He. He.
Ha.
Çiğdem Hanım yarın gel bakayım yarın oynayacak hiç olmazsa ya. Bir renk katar hoş olmazsa. He.
Evet ya ben alayım kutu sende farklı bir etki yaptı.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Onu alayım sahibine vereyim. Aleykümselam Murat amcacığım, sağ olasın. Ay kutu da büyük. Ha? Al Muhammed. Demir abiye mi? Niye? Çok ayıp. Niye açıyorsun? Dıt. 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 Söyleme. Ya Muhammed ya vallahi billahi. Huriye ikinci hediyem bugün çiçekten sonra.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Oku bakayım. Kart var mı? Hediye neymiş? Aç önce hediyeyi görelim. Ne o hediye? Aa! Merdane.
Benim güzel yemek yaptığımı bildiği için herhalde.
Kesin. Hamur aç diye. Kart da var Huriye.
Evet, açarım.
Çiçek gelmişti. Şimdi de o ne? Sofra bezi mi o da? Mantı aç diyor sana hanımefendi herhalde. Ay yastık kılıfı. Bir şey daha var. Aa, çıktık da çıkıyor. Aa. Dantelli. Çok güzel. Kartı oku Huriye sen.
Gelinim olur musun? Kızım gibi sevmeye hazırım seni. Bana anne der misin? Bekliyorum. Anneciğim ben sana derim. Sen gel buraya.
Bu tarafa bakarak niye söyledi ya?
Bir an hemen de benimsedi. Ay ne güzel oldun.
Peki. Gel ben anne derim dedi Huriye. Peki bekliyoruz. Paravanı açalım efendim bu arada Serkan talibiyle karşılaştı.
Bekliyorum.
Yak söndür sormam maksadın ne, sağ olsun canım durmam üzerinde. Yak söndür sormam maksadın ne, son bulsun hayat merak gözlerinde.
Merhaba.
Şaşkınlaştım.
Yok.
Şaşırdım.
Ya biraz heyecanlıyım dediğim gibi.
Anladım. Yok, problem yok ya. Kaç yaşındaydın? 23 değil mi?
23 yaşındayım.
Anladım. Hayvanları da seviyorsun.
Evet.
Karara geçeyim ben Zuhal Hanım.
Hazırsan.
Ben hazırım. Geldiğin için teşekkür ederim.
Evet, sırayla vedalaşıyoruz. Dilerse tabii ki devam edebilir. Bir alkış lütfen.